3, başla. Spiderman'i seviyorsan alkışla. Spiderman'i seviyorsan alkışla.
Ben bakayım.
Camdan mı bakacaksın? Merhaba arkadaşlar. Ama şarkı söylüyorduk anneciğim. Hadi gelir misin?
Ben oradan bir bakayım. Babamı bir.
Tamam peki. O zaman biz de şarkıyı değiştiriyoruz. Süper kahramanlara söylemiyoruz.
Ben buradayım.
Neredesin? Abini seviyorsan alkışla. Abini seviyorsan alkışla. Çadır başımıza yıkılıyor. Abini seviyorsan alkışla. Babanı seviyorsan alkışla. Abini, babanı, babanı, abini. Ne kadar eğleniyoruz değil mi? Bakın çocuklar nasıl benimle birlikte şarkı söylüyor. Alkışla. Babanı seviyorsan alkışla. Anneni, babanı, amcanı, dayını seviyorsan eğer alkışla. Teyzeni seviyorsan alkışla. Biz ne yapacağız burada şimdi? Çadırda tek başımıza kaldık ya. Bence çok eğlenceli bir şey yapacağız. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Söyleyeyim mi çocuklar? Süper kahramanlara şarkı besteleyeceğiz. Sevindiniz mi?
Evet.
Alkışlayalım hadi, hep birlikte alkışlayalım. Alkışla derin, alkışla. Alkışla derin, alkışla. Evet, şimdi önce Spiderman. Doruk'cum böyle. Şarkıyı söyleyeyim mi kulağına? Kapatsın, güvenli alan olsun. Doruk bir şey söyleyeceğim. Dinliyor musun? Kulağına söyleyeyim. Tamam mı? Başlıyoruz. Burada. Kim tutmak ister?
Ben.
Kardeşim de istiyor. 1, 2, 3. Başlıyoruz.
Ay Ay buradan çıktı buradan.
Başlıyoruz anneciğim. <laughs> Hadi çekiyor. <laughs> Başlıyoruz anneciğim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. 1, 2, 3.
Gelsin.
Spiderman'i seviyorsan alkışla. Spiderman'i seviyorsan alkışla. Doruk söylesene anneciğim.
Ay bu.
Ama söylesene güvenli alanda. Anneciğim.
Neden de?
Doğru. Ha, söyleyeceğim de hazırlıyorsun öyle mi?
Evet.
Tamam. Hazır mıyız?
Evet. Hazır değiliz.
Ne zaman hazır olacağız anneciğim? Ay çok yaşa.
Söylüyoruz, hadi bakalım. Tamam, al al, haydi, çadır karıştı. Çadır birbirine girdi. Hadi şimdi bir daha söylüyoruz, tamam mı? Sabah uyandım hapşu.
Sabah uyandım hapşu.
1, 2, 3. Sabah uyandım hapşu. Burnum akıyor hapşu. Biraz da ateşim var. Boğazım acıyor hapşu.
Hayır.
Araba.
Arabaya bindim, doktora gittim. Ateşimi ölçtü. Boğazıma baktı, yemini ye. Evladını iç. Masaya masaya uyudu. Ha, ha,
Hapşu.
Bitti.
Bak Masanino.
Evet.
<laughs> Neydi? Dur. Evet.
Halamı.
Hayır. <laughs> Katliam var çadırda.
Bir an korku filmine dönüşüyor. Çadırda bir gece. Reklamlardan sonra.
Bir ses duydum. Bir ses duydum. Evet. Dombili dombili dombili, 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 dombili dombili dombili. Daha dün annemizin kollarına koşarken, çiçekli bahçemizin yollarında coşarken, şimdi okulu olduk, sınıfları doldurduk, sevinçliyiz hepimiz, yaşasın okulumuz.
Sen de giymek zorundasın.
Ne çekiyor annem bilmiyorum ki.
Kızım, kızım, hadi çadırdayım kızım. Kızım bir sana ondan tutup yiyorum.
Kardeşim de. Kızım.
Kızım, kızım, Kızım neredesin?
Gözükmüyorsun ki.
Baba biz neredeyiz?